Aylar sonra, belki de seneler sonra bir yerde bir masada adım geçecek. Ona ne oldu diye soracaklar. Sen de asla susma. Cevap ver. Beni her şeyden çok seviyordu. Nankörlük ettim de. Sevgisi, değeri bana ağır geldi. Kaçtım de. Beni olduğum gibi, hissettiğim gibi kabul etti. Ama ben istemedim de. Yaptığım her şeye, kullandığım her yalana inandı. Ama ben kaçtım de. Canımı canından çok seviyordu. Bana ağır geldi de. Asla susma, devam et. En sonunda şunu de. Benim için her şeyi yapabilecek birisiydi. Ama ben onu yaktım de. Hiç utanma, hiç saklama. Hepsini de.